Buradan hiç kimse dışarıya çıkmayacak. Sarayın dışına dahi kuş uçurulmayacak. Hünkârımızın durumu belli olana kadar herkes dilini tutacak. Eğer tutmayan olursa ben tutturmasını bilirim.
Hay benim uğursuz başım. Tebriz'i bırakıp gelmeyeydim bunların hiçbirisi olmazdı. Bu ne musibettir ya Rab. Al canımı. Al canımı da kurtar beni.
Olan olmuş artık Mustafa Paşam. Sızlanmaya gerek yok. Hünkârımız can derdindeyken sen kendi derdine düşersin.
Haşa, Allah muhafaza. Ya göçüp giderse hünkârımız?
Tövbe tövbe.
Sadrazam Hazretleri, acaba kafesteki Şehzade Mahmud'a haber versek mi?
Yok. Şimdilik acele etmeye lüzum yok.
Hünkârımızın halini Yeniçeri duyarsa hiç iyi olmaz İbrahim Paşa. Hem de dört gözle sultanımızı beklerlerken.
Hünkârımızın yeğeni Şehzade Mahmud tahta geçecekse...
Maşallah. Maşallah. Ne kadar da meraklısınız. Bunca zamandır Ahmet Hanımızın göçmesini mi beklersiniz?
Aman Sadrazam Hazretleri, beni yanlış anladınız.
Ben dönünceye kadar kimse buradan dışarıya çıkmayacak. Çıt da çıkmayacak.